Minişler okul günü yaşanacaklar. İyi seyirler dilerim. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kuzucuk. Bugün sizlerle birlikte okulun ilk günü yaşanacakları çekeceğiz. Çok güzel olacağından eminim. Umarım ben çekerken siz de eğlenirsiniz. İyi seyirler. Nyam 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 nyam. Oh, kim geldi? Gir anne. Lütfen yaz tatili sabahın köründe uyandırma. Benim kızım, kızım. Benim kızım, kızım yaz tatili bitti. Okulun ilk günü. Anne bugün hangi gün? Bugün okulun ilk günü. Olamaz. Hemen hazırlamam lazım. Hemen hazırlamam lazım. Dur bakalım hayrola hadi. Ah, tamam. Ah. Of, yaz tatili çok çabuk geçti ya. Kızım öyle Bulgaristan'da çok eğlendik. Eğlendik ya. Biliyorum Bulgaristan'da çok eğlendik. Ay. Nyam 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 nyam. Oh, yedim valla. Artık gidiyorum okula. Kızım yıkanacaksın daha. Ne? Neden beni erken uyandırdın anne? Neyse. Yıkanalım bakalım. Şimdi ellerimi sabunla yıkayayım. Ya şu nerede yıkasam? Burada yıkayayım. Bitti. Yıkandım anneciğim, her şeyimi yaptım. İyi o zaman hadi bakalım okula git. Görüşürüz anne. Görüşürüz kızım. Oo kanka günaydın. Ah, günaydın kanka. Girebilirsiniz. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Evet çocuklar, yine bir senenin başı. Evet çocuklar, bana yaz tatilinde neler yaptığınızı anlatın. Bakalım.
Öğretmenim, biz Disneyland'e gittik. Biz de Paris'e gittik öğretmenim. Oo, ne güzel. Öğretmenim, biz Makedonya'ya gittik. Öğretmenim, biz de Çin'e gittik. Öğretmenim, biz Kore'ye gittik. Sonra da Japonya'ya gittik. Sonra da Çin'e gittik. Sonra da Çin'e gittik. Ve ayrıca arkadaşımla da buluştum. Aa, ne güzel. Arkadaşımla Çin'de buluştum. Hani sınıf arkadaşımızla. Oo, ne güzel. Öğretmenim, ben de Bulgaristan'a gittim. Oo, çok güzel. Hadi bakalım bana neler yaptığınızı anlatın. Çocuklar yaz tatilinde neler yaptığını anlattıktan sonra ta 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 tam. Evet, derse başlayabiliriz. Defterleri ve şeyleri çıkarın çocuklar. Hadi bakalım, ilk dersimiz matematik. Neden ilk ders matematik öğretmenim? Öf. Çocuklar ne yapalım valla? Valla ben ne yapabilirim yani? Dersimiz matematik. Hadi. Hadi bakalım, açılsın defterler, kitaplar, her şeyler açılsın. Ders bittikten sonra ve teneffüs olur. Ta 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 tam. Ay pardon. Evet, evet çocuklar, teneffüs vakti, herkes çıkabilir. Hadi gel kanka valla. Uhu! Teneffüs, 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 teneffüs. Evet, hadi o zaman dans edelim arkadaşlar. Geldik. Dans edelim hadi. Lay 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 lay. I bring the pin like this, stop ping one of this, stop ping one of this, stop ping one of 'em, get 'em, get 'em, get 'em. Swerk do you don't like, whoa, whoa, whoa. Swerk, swerk do you don't like, ah, ah, ah. Teneffüs biter. Hadi bakalım yerlerinize. Peki öğretmenim. Yerlerimize geçelim. Evet çocuklar, şimdi derslerimize devam edelim. Bütün dersler bittikten sonra da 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 da. Evet çocuklar, bugünkü günümüz bitti. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz Badem.
Anneciğim, ben geldim. Oo kızım, okulunun ilk günü nasıl geçti? Güzel geçti anneciğim. Ve son. Ta-ta-ta-tam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.